Ya Azizu ya Allah. Hu hu.
En üstte zuhal dolaşır. Ondan sonra müşteri gelir. Nefse yenik düşen akıl, nefs kesilir. Müşteri zuhale kapılınca uğursuzlaşır. Merih gazapla dolaşır. Nereye bakarsa yeşermiş olan kurur. Utarit ona kim yaklaşırsa dilek ve arzularına kavuşur. Yıldızların ötesinde öyle yıldızlar vardır ki onlarda ihtirak ve uğursuzluk olmaz. Onlar şu bilinen yedi gökten başka göklerde seyreder. Talihi bu yıldızlardan olan kişinin nefsi kafirleri taşlayarak yakar. Güneş dünyayı aydınlatır. Yaklaşanları, karşısında duranları ışığıyla donatır. En altta duran ay, güneşin karşısına geldiği vakit dolunay olur. Dolunay günü ise çok şeyler olur Resul Tekin. Gündüz güneşin aydınlığında kaybolan yıldızlar gibi Allah'ın bekasında yok olup kendinden geçenlerden olmak gerek. Çünkü her ne hal olursa olsun kaza geldiği vakit feza dar gelir.
Fettah Tevvab Vehhab Allah.
Ya Malikel mülkil kadim, estağfirullah el azim. Ya Malikel mülkil kadim, estağfirullah el azim. Ya Fettah ya Vehhab ya Tevvab ya Allah. Ya Fettah ya Vehhab ya Tevvab ya Allah. Söyle selamım ey sabah, oldukça ruhsarın harem, o Ravza-i Pake varam, anda Nebi'il muhterem. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salli ala Bedri Düca, Mahbubi Rabbi Kerem.
Hay, hay, hay.
Salli ala Ahmed Muhammed Mustafa. Yananlar var ey ihvanlar, bu dergahda yananlar var. Yananlar var ey ihvanlar, bu dergahda yananlar var. Gülşenime haber edin, bu dergahda yananlar var. Gülşenime haber verin, bu dergahda yananlar var. Seher vakti diz Bu esmasını çekerler, seher vakti diz çökerler. Bu esmasını çekerler, ol hasrete yaş dökerler. Bu dergahda yananlar var, ol hasrete yaş dökerler. Bu dergahda yananlar var. Çalınır neyler defleri, zikir eyler dervişleri. Çalınır neyler defleri, zikir eyler dervişleri. Bu çeker hep erenleri, bu dergahda yananlar var. Bu çeker hep erenleri, bu dergahda yananlar var. Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, bedi'l cemali ve bahril vefa, bedi'l cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbagî, ve salli aleyhi kema yenbagî. Esad Muhammed aleyhisselam, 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 Esad Muhammed aleyhisselam.
La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.